Geçmiş bayramınız mübarek olsun.
Sağ ol, teşekkür.
Abi seçimleri soruyoruz. Yıllar sonra AK Parti büyük bir hezimete uğradı seçimlerde. Vatandaş ne düşünüyor bu konuda?
Tek kelime, emeklilere para vermedi, ondan kaybetti. Başka şey yok.
Emekliler yüzünden kaybetti diyorsunuz.
Garanti, başka yok.
Muhalefet mi kazandı, AK Parti mi kaybetti diye bir tartışma var.
Muhalefet kazanmadı ya. Yok canım, muhalefet gitti DEM Parti ile aldı onu. Nasıl parti olduğunu biliyoruz. O da oradan başka şeyler götürdü. Başka masalar, sandalyeler götürdü. Yani menfaat için memleketi satsalar da satıyorlar.
Siz AK Parti seçmeni misiniz normalde?
AK Parti'yim, evet.
Bu seçimde de desteklediniz mi AK Parti'yi?
Belediye başkanına verdim.
Burada.
Hakan Tütüncü'ye verdim. Çünkü ben onu iyi tanıyorum.
Evet.
Ben bir mahallende azasıyım 10 yıldan beri. Bu şeyde girmedim seçimde. He. Ama Hakan Tütüncü'yü iyi tanıyorum. Fakat ben emekli memurum. Kira verenlere Allah yardım etsin. Tamam, tamam. Ama her gün sigara, alkol alanlar gidip kirada oturuyorlar. Kimse istikbalini düşünmedi. Ya onlara kızıyorum. Ben sigara içmiyorum, alkol almıyorum. Emekliyim, 15 bin lira maaş alıyorum. Çok şükür diyorum. Bir de öyle var ama şimdi öyle ayağını yorganına göre uzat. Ben şikayetçi değilim hayatımdan.
Yani ayağımızı tabii ki de yorganımıza göre uzatmamız gerekiyor ama abi yorgan her geçen gün <laughs> kısalıyor.
Kira vermiyorum. Ama uzatmıyorum ya.
Bir de o var yani.
Ya bütün dünya bozuldu.
Dünya bozuldu diyor.
Dünya bozuldu. Yani artık dünyanın sonu geldi, yaklaşıyor.
Bizdeki enflasyon hangi ülkede var abi?
Yok, hiçbir yerde yok. İşte yeni kanun çıkaracaklar ya hani marketleri kapatmak. Tek ceza odur.
Çözüm olur mu diyorsunuz?
Garanti senin firmanı kapatsa şimdi Çetinkaya diyor. Kapatsa ne olacak? Ceza vermek de olmuyor. Adam her malın üzerine 1 lira koysa o cezayı çıkarır.
Ama şimdi hayat pahalı sadece özel sektörde değil. Mesela Tarım Kredi Kooperatifi marketleri var. Tamamen devletin kontrolünde olan.
O da onlara bakıyor. O da üçkağıtçı.
Evet, oralarda da fiyat fahiş. Mesela benzin fiyatları 45 lira bugün abi.
O da o benzin tamam, benzin biliyoruz.
Hangi?
Ama bu dediğin ki devletin tarım kooperatifleri bir tane var. Ta ışıklara giderken arkalarda bir tane. Antalya'da belki iki yerde var.
Yok canım, 4-5 tane var benim bildiğim. Gerisini bilmiyorum.
Olsun. Şimdi ben buradan gideceğim Lara'ya şey mi alacağım? Yani şimdi.
Hayır. Benim demek istediğim şu. Yani devletin kontrolü altında olanlar da pahalı.
O da yapıyor. O da yapıyor. Onu aklıma, benim aklım.
Çözüm tam olarak nedir acaba?
Çözüm Allah'a yardım etsin, bilmiyorum. Allah, işimiz Allah'a kaldı.
İşimiz Allah'a kaldı diyorsun. Peki son olarak şunu soracağım abi. Bu şartlar altında yarın bir genel seçim olsa, Cumhurbaşkanlığı seçimi, oyunuzun rengi ne olur?
Emekleri düzeltmezse, kiraları düzeltmezse kaybeder gene.
Kaybeder diyorsun.
Ben 20 yıldır oyumu veriyorum ona. Ama çok şeyler de yaptı. Köprüler, yollar, havaalanlar, yollar böyle miydi?
Bir yere kadar.
Trenler, şey, tabii. Ama herkes de ondan istifade edemiyor. Hayat pahalılığı, emeklilere şey, bir de ev kiraları. 15 milyar ya, benim kızım oturuyor şimdi. 15 milyar kira. Yani iyi ki ben zamanda tedbir almışım. Ama ben çok çalıştım. Emekli oldum.
İşte sorun bu. Şimdi geçmiş hükümetleri aslında pek...
Emekli oldum, çok çalıştım, aldım ama. Şimdi çalışmıyorum. Çalıştım, aldım.
Evet.
Yani alın teriyle kazanmış.
Zamanında çalıştınız.
Oğluma da bir daire vermişim. Kızıma da bir daire vermişim. Ben de oturuyorum içinde.
Zamanında çalışanlar bir şekilde kurtardı kendini ama bugün niye böyleyiz abi?
Bundan 20-30 yıl önce öyle. Ben 30-32 yıldır emekli oldum. Tamam mı? Emekli oldum. Aldığım ikramiyeyle bir daire herhangi bir yerde alabiliyordum. 74 milyon para aldım.
Hayat o kadar uygundu yani.
74 bin lira aldım. Milyon değil. Antalya'da, İstanbul'da, Diyarbakır'da bir daire alabilirdim. Gittim bir bilmeden gecekondu aldım, Antalya'yı tanımıyorum. Sonra oraya çok da para harcadım. Sonra tapusunu aldım. Derken siteye verdim. Onlara dilerlik yaptım işte tabii. 2,5 daire aldım. 84 daire yaptık. Lüks bir daire yaptık Güneş Mahallesi'nde. Ama ben bilinçli olarak yapmışım. Emek vermişim. Şimdi orada 500 kişi oturuyor orada. Ben orada bir tanesi sattım, geldim meydanda oturuyorum. Orada daire aldım. Çünkü ulaşım çok zor oraya.
Ne güzel abi maşallah, yani zamanında yapmışsınız bunları ama bugün emekli olanlar bırakın ev almayı, evinin kirasını ödeyemiyorlar.
Yok yok, şimdi yok. Şimdi karı koca çalışıyorsa emekli olduğu kurtarır. Ben ev hanımıyla evlendim. Memurla evlenmedim. Ta o zaman 65-68 yılında. Tamam mı? Ama ben gece geldim Milli Piyango bayili yaptım. Gece saat 2'lere kadar yat limanda. Her gece bak şimdi ben arızalıyım. Belim kırıldı, benim fiziğim böyle gelişmedi. Ha, platin var bacağımda, kaza geçirdim. Yani ben çalıştım. Piyango bayili yaptım ya. Gene bir kaza geçirdim, yatalak kaldım aylarca. Bastonlarla gezdim. Ama bu sapasağlam insanlar bir şey yapmıyorlar.
Peki ülkenin geleceğini nasıl görüyorsunuz abi? Şimdi geçmiş günlerden bahsettiniz.
Evet.
O zaman bir şekilde insanlar geçinebiliyormuş.
Vallahi gelecek yalnız ülkenin değil. Bütün yani Türkiye'nin etrafı dolu şey, hain. Amerika, Fransa, Almanya, Araplardan da var. PKK var. Bir numaralı şeyimiz o. İçeride de bak. CHP onlardan birlik oluyor. Harbi söyleyeyim. Oy almak için her türlü şeyi kapıyı açlar onlar.
Bunlar siyasi partilerin önümüze attığı şeyler. Yani geçmişe bakarsak AK Parti de HDP ile işbirliği yapmadı mı mesela?
He. Ha ben onlara oy vermediğim için vicdanen rahatım bak. AK Parti yaptığı şeyleri görüyoruz.
Ha, yapmadı mı? HDP ile zamanında işbirlikleri yaptı. Mesela bugün bakın
Ya HDP ile ortak olsun, gelsinler adam olsunlar diye yaptı. Düşmanlık bitsin. Bunlar öyle yapmıyor ki.
belki de CHP de öyle yapıyordur şu an, onu diyorum.
Her gün askerlerimiz orada şehit oluyor. Savaşıyorlar orada. Niye? CHP gitti onlarla beraber oldu. Niye? Sandalyede oturmak için. Vatan için değil yani.
Yani bu bir siyasi parti abi. Mecliste izin verilen bir parti. Şu anda hükümette AK Parti var.
Ya tamam o da yani ama demek güçleri yetmiyor. Güneydoğulu yani Kürt vatandaş. Her Kürt vatandaşı HDP'li değil, onu da söyleyeyim. AK Parti çok.
HDP'li de olabilir abi. HDP'ye oy veren teröristtir diyemeyiz bu arada.
Yok yok.
Yani
Ama o partiden çıkıyor diyorum ben. Yani adı HDP DEM Parti demiyorum. DEM Parti kim? APO'yu bırakacağız diyor. Selahattin'i bırakacağız diyor.
şimdi diyenler vardır ama bütün oy verenler...
Ama aynı partinin içinde yeğenim. Aynı partinin içinde söylüyorum. Bitti, mesele yok. Benim şimdi ailemin içinde biri başka bir kötü tarafı destekliyorsa benden değil o.
İşte ben de şunu söylemek istiyorum tam olarak. Bunlar siyasiler insanları ayrıştırmak için ortaya attıkları şeyler.
Onlar menfaat için.
Bence bu da benim kendi kanaatim.
Şu yüzden diyorum, AK Parti'nin de zamanında bu söylemleri vardı. Abdullah Öcalan'a sayın demek bile serbest bırakılmıştı.
Ya onlar şimdi tamam.
Hatırlıyor musunuz o günleri abi?
Ya şimdi geriye gidersen çok şeyler var değişik tabii ha.
O zaman diyor musunuz mesela AK Parti de benden değil, ben AK Parti'ye oy vermem diyor musunuz mesela bu yüzden?
Ben bugünkü hayata bakıyorum şimdi. Geçmişte yani 20 sene önce çok kötü hayat yaşadık. Şeker yok, tuz yok, tüp yok, gaz yok. Ama ben yaşadım, sen bilmiyorsun.
Ama bir saniye, evimi bile o zaman ben aldım dediniz ya. O zaman evinizi almışsınız.
O zaman değil.
Bugünkü emekliler hiçbir şey alamıyor.
Ben 92'de emekli oldum aldım. Sana diyorum alın teriyle aldım diyorum sana.
Hayır, emekli ikramiyesiyle ben ev aldım demediniz mi az önce?
Aldım he. Aldım he tabii.
Bugünkü emekliler taş mı yesin abi yani?
Ya yok şimdi ya benim elimde olsa.
Demek ki bugün daha kötü geçmişe göre.
Benim elimde olsa tabii ama herkes lüks yaşıyor. O zaman kimin arabası vardı? Ben emekli olduğum zaman kimsenin arabası yoktu.
Aslında tam olarak şöyle oldu. Lüks sınırımız bizim o kadar çok düştü ki ev almayı lüks olarak addediyoruz gördüğünüz gibi şu anda.
Lüks abi. Yok. Hayır hayır. Lüks bütün yaşantımız şu telefon var ya.
Evet.
Bütün hayatı bitiriyor.
Lüks diyorsunuz.
Lüks. Bunu içtekiler lüks. Bu lüks değil. Bu çok zaman işimize yarıyor ama bütün pislik buradan çıkıyor. Bak her taraf lüks ya, böyle var mıydı 30-40 sene önce? Bu yolu ben tanıyorum bak.
Abi o zaman işte teknoloji bu yoktu, telefon yoktu o zamanlar. Bu <laughs> 20 yıl oldu evet.
Ya 30 sene oldu çıkalı. Tamam. Ondan önce böyle lüks hayat yoktu diyorum ya. Kimse kaç kişinin arabası vardı?
Dayı sen ne zaman emekli oldun?
32 sene oldu.
Ha, 32 emekli ikramiyenle ne aldın sen?
Ben bir bahçeli ev aldım ben.
Ev aldın değil mi? Bak ben yeni emekli oldum.
Aldım tabii.
15 Mayıs'ta emekli oldum. 17 senedir çalıştığım iş yerinden aldığım para 500 lira ve şu anda ben İzmir'den buraya geldim misafir olarak.
Biliyorum he.
İzmir'de en kötü ev, bak en kötü diyorum, 1500-2000 lira.
Zeytinköy'de oldukları yer.
Heh.
Doğru.
Bak inanmıyorsan ben sana çıkarıp göstereyim.
Şimdikilere bir şey demiyorum. Yok yok.
17 senedir aynı iş.
Şimdikiler
Hayır.
Şimdikiler aslında çok şey söylüyor.
Şimdikiler bak.
Herkes lüks yaşıyor diyorsun.
Bak dayıcığım bak.
lüks yaşıyor tabii ya.
Bak.
Nasıl lüks yaşıyor?
Bunlar kimin?
Ne kadar çok kirada ve kiralık ev
Dayıcığım bak. Bak şimdi bak bak.
Kaç kişinin arabası var?
arayanlar var.
Dayıcığım bir saniye, bir
Ya arabası var da.
Sakin,
Ya ben
saniye.
sakin konuşalım, sakin.
Bir saniye.
devletin, AK
Şimdi
Bak şimdi.
Parti'nin avukatı değilim.
müdahale etmeyelim ama konuşalım, sakin sakin konuşalım.
Bak
Evet.
Ben AK Parti'nin avukatı değilim.
Tabii tabii,
ben
Ama
sakin sakin.
AK Parti demiyorum.
Abi
bak ben bir dakika.
Bak ben lüks yaşıyorum bak. Ben lüks yaşıyorum.
Benim arsam vardı.
Bir saniye bak.
Ha.
Ben lüks yaşıyorum bak.
tek tek konuşalım.
Ha.
Sesimizi
Lüks yaşıyorum. Bak.
Bak kartlara bak.
Bir.
Bak ha bak. Ha. Nedir bunlar, borç almışsın.
Efendim?
Borç yani diyorsun, kredi.
Evet. Hep borç.
Evet tamam. Nasıl ödüyorsun peki o kredileri?
Ya ödeyemiyor, ödeyemiyor.
Neyi nasıl ödüyorum? Ödeyemiyorum işte.
Oradan alıyor oraya
Bunu
Seni icra mı veriyorlar?
koyuyor, oradan alıyor oraya koyuyor.
dayıcığım.
Biraz yardım et arkadaşa, yardım.
Dayıcığım. Ha?
Sende para çok.
Yardım.
Bak bundan alıyorum.
Bende para çok he. Var bak ha, çok para.
Sende paranın
Amcacığım.
Bak para çok bende.
sen onu saklama.
Peki ben sana bir şey soracağım dayı. Sen bir dakika bir şey
Amcacığım.
Etrafımdakiler hepsi muhalefet, anladım.
Bir saniye bir şey söyleyeyim.
tamam,
tek tek.
Anladım.
muhalefet et.
Muhalefet değil dayıcığım.
Ben AK Partiliyim. Sapına kadar AK Partiliyim.
Sen emekli olduğun zaman ne kadar para alıyorsun?
Tamam oğlum, sana ben AK
He yani.
Sen ne kadar alıyorsun?
Partilisin demiyorum.
Ben bak ya ben
Bak şimdi.
Abi tek tek konuşalım. Ben sana sözü vereceğim.
neyi müdafaa ediyorum arkadaşım?
Amcacığım ben sana AK Partilisin demiyorum.
Abi.
Ben diyorum ki bunu Nisan'da kullanıyorum. Mayıs'ta onu bununla kapatıyorum.
Senin kabahatin ne biliyor musun?
Ha, ne?
Çok benden genç olman. Benim yaşımda olsaydın kurtarmıştın kendini.
Nasıl genç olmam? Ben kaç?
Sigara yok, alkol yok bende.
Kimde?
Bende.
Tamam, ben kaç yaşındayım?
He, millet
Diyor ki
Ben kaç yaşındayım?
sigara elinde, alkol alıyor, ondan sonra kira.
Hayır, ben kaç yaşındayım ki gencim? Kaç yaşındayım?
Kaç ya 30 yaşta ol, 35'te.
Ha, ben 45 yaşındayım.
Yok canım 30 gibi.
Bak, bak.
Anladım ama çok genç kalmışsın.
Tamam bak. Genç kalmadım ben.
Ya genç kalmışsın.
Bak kaç yaşındayım?
Ya hayır hayır. Bir dakika, ben tek bir şey soracağım.
abi bir şey soracak galiba.
Dayıcığım sen kaç yaşındasın?
81.
81. Kaç yıldır emeklisin?
32 sene.
Allah daha uzun ömür versin.
Amin.
Aldığın para da ak sütü helal olsun sana.
Aldım, evde aldım.
Sen ne kadar şu anda maaş alıyorsun?
15 bin lira.
15 bin lira. Yeni emekli olan 10 bin lira alıyor. Niye sen 15 alıyorsun da niye bunlar 10 lira alıyor?
Ya tamam, ben onları müdafaa etmiyorum. Ben onları müdafaa etmiyorum.
Niye bizi düşürüyor? Hayır ben sana demiyorum.
Bana da yazıyor.
Seni demiyorum.
Amcaya dedim ki maaş ikramiyemle ne aldım dedim, ev aldım dedi.
Seni demiyorum.
Ben onun evin 1/4'ünü alamadım yani. Ben 15 Mart'ta emekli oldum.
Alamadım.
46 yaşındayım. Bak 15 Mart'ta emekli oldum ve evin 1/4'ü kadar ikramiye aldım. Ve 17 senedir ağır işte çalışıyorum.
Sen ne iş yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun?
Ege Fren'de ağır işte çalışıyorum.
Ben devlet memuruydum. İyi branşlarda çalıştım.
<laughs> Yenge dur dur.
Aldığım para o zaman. Keşke sen o zaman emekli olsaydın. Ben ne yapayım?
Ama
Ya.
Dayıcığım ben diyorum ki 46 yaşındayım. Ben o zaman nasıl emekli olacağım?
Ben ne yapayım şimdi sana? Ya.
hayır hayır dayıcığım, sen aldığın para da az.
<laughs>
15 bin lira sen geçinemezsin.
Ya ben çok demiyorum.
Evin olsa bile geçinemezsin.
Bak ben sigara içmiyorum, alkolüm yok, kira vermiyorum, rahat geçiniyorum diyorum.
Ha.
Gelin evimize gidelim bakalım. Tereyağı var, bal var, reçel var. Ya ben becerikliyim ya millet beceriksiz.
Beceriksiz değil. Hayır, senin evin var değil mi?
He.
Evin var değil mi?
Var tabii ya.
Ha şimdi bu adam, benim evim yok. Ben emekli oldum şu anda diyelim, örnek vereyim. Ben 46 yaşındayım.
Ha.
Emekli oldum. Ben 10 bin lira aldığım zaman kira mı vereyim? Çocuklarımı mı okutayım?
Ben onu müdafaa etmiyorum ki ya.
Ekmek mi alayım? Onu demek istiyorum.
Arkadaşım ben onu müdafaa etmiyorum.
Ama hükümetin politikalarını önemsiyorsun yani. Diyorsun ki çok iyi.
Tamam ama şimdi geçmişte bak şimdi 20 yıldır yaptıklarını insan inkar ederse Allah onları çarpar ha.
Önemli, önemli. Ya geçmişe niye gidiyorsun? Şimdiye bak ya. Ya inkar eden falan yok. Son 5-6 yıla kadar yapılmıştı.
Onu senin benim cebimden yaptı. Başkasının cebinden değil. Kendi babasını.
CHP ne yaptı memlekete bugüne
CHP.
Ya CHP
kadar?
Peki
Ben
hükümet mi oldu
bir
he
şimdiye kadar? Ne zaman hükümet oldu baba?
bugüne kadar hangi gün geldi CHP?
hep şey oldular.
Ya ne zaman oldu?
Koalisyon oldular, yapamadılar.
Koalisyon oldu. Tek başına geldim. İnşallah şimdi geldik olacak.
Yapamıyorlar ama. Ya yapamıyorlar.
Beyefendi bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika.
Buyurun abi.
Bu arkadaşı 30 senedir tanıyorum.
Öyle mi?
Tabii bu tip insanlara soru sormayın.
Niye abi?
Bakın bir dakika.
Tip deme yok. Bak bak. Ağzından çıkan kelimeye dikkat et.
Yok bir dinle.
Dur.
Ha.
Kötü bir şey söylemedim.
Tip deme. Ya tip deme.
Hayır hayır.
Bir şey demedi abi.
Ben efendi beyefendi diyeceksin.
Şimdi ben de sana bir şey söyleyeyim. Bak kavga dövüş yok.
Bu güzel insanlara
Ha bana
Hayır hayır.
öyle söyleyeyim.
Bir dakika, kavga dövüş yok.
Bunlara soru sormayın.
Neden?
Ama konuşursa
ne yapalım işte, ben kötüleyim devleti.
Ben sana bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Kötüleyim herkesi.
devletle bir ilgisi yok ki.
Devleti kimse
Dayıcığım bir dakika. Size bir şey söyleyeceğim.
Kötüle demiyoruz.
kötüleyemez.
Bunları konuşacaksın ki milletimiz ayıksın.
Ama bu değil.
Tamam bu değil. Bu anlamıyorsa başkası anlasın diye.
Ha?
Söylüyorum ama.
Ha.
Ama herkes lüks yaşıyor diyorsun.
Devlet ayrı, hükümet ayrı dayı.
Lüks yok mu ya Allah Allah.
Ya ne lüksü baba, ne lüks?
Herkesin arabası var. Bak buradaki insanın kaç kişi arabası var?
Dayı, şu anki yönettiğim devlet mi? Devletle hükümeti ayıralım ilk önce.
Evet.
Ayıralım.
Evet.
Devlet Genel olarak hükümet geçici memur.
Tamam.
Senin gibi benim gibi, doğru mu?
Tamam.
Memurdur.
Tamam.
Beğenirsin beğenmezsin çıkar gider.
Tamam.
Başkası gelir.
Tamam.
Bunu ayıralım biraz en azından hükümetle devleti, hani diyorsun ya devleti mi kötü? Hayır, devleti kimse kötü.
Hükümeti desteklemiyorum.
Hükümeti.
Memura emekliye vermiyor.
Ama az önce dediğin 10 bin, 10 bilmem ne tereyağıymış, bilmem neymiş, balmış.
Ya bende var diyorum.
Olabilir kendin. Ama eğer ki 3 nüfuslu bir ay veya 4 nüfus kiradaysa ne yapalım?
Vallahi o zaman insanlar becerikli değil.
Gel bul bana 7 bine kiralık ev aylık.
Ben becerikliyim. Ya ben becerikliyim.
10 bine bul. Ben alacağım.
Ne?
10 bine kiralık daire. Oturayım.
Yok ya. Ben ne bileyim, ben bunu müdafaa etmiyorum.
Haydi ben asgari ücretle yaşıyorum mesela.
İşte senin zaten evin kendinin olmasaydı, bu arkadaş gibi kiralık ev arasaydın bu şekilde konuşmazdın.
Çok zor işiz ya. Zordur diyorum. Ama ben diyorum ki zordur.
Bak bu şekilde ya zordur demiyorsun.
Allah yardım etsin onlara. He. Ne yapayım ben şimdi?
Dönme hemen böyle.
He.
Biraz önce herkes harcıyor, arabası var, evi var, bilmem ne diyorsun.
Var tabii. Kaç kişinin arabası orada, el kaldırsın bakayım.
E şimdi zordur diyorsun.
He.
Hangisi doğru baba?
Benim arabam var mıydı ben? Emekli oldum, çalıştım, gittim araba aldım.
Ya olsun olmasın hangisi doğru olan ne?
Doğru olan zor.
Yani zor mu herkes lüks mü
Hayatın
Memleketi istiyor.
yaşıyor?
boyunca kaç sefer yurt dışına tatile gittin? Bak elin Almanları hep buralarda geziyor. Burası Antalya.
Bütün buradan Mardin'e kadar hep görmüşüm.
Yurt dışı diyorum ben. Yurt dışı Avrupa'ya gittin mi?
Almanya'ya gitmişim. Gittim tabii ya. Bir ayda gittim Almanya'ya dolaştım geldim. Ha bana belki yardım eden, misafir edenler de oldu ya.
Geldin. Parası olmayanlar ne yapsın?
Para ne, devlet memuruydum ben.
Gitmiş, nasıl gitmiş Almanya'ya?
Neyine gitmiş? Nasıl gitmiş?
Ne zaman gittiniz abi? Ne zaman gittiniz?
Kaç para gittin?
76'da.
76'da.
Belki o zamanlar gidilir. Belki o zamanlar gidilir doğru.
Şimdi sordu ya ne zaman. Birader beni götürdü arabasıyla, uçakla gönderdi. Görmüşüm ama ben şimdi inkar mı edeyim?
Allah sana uzun ömür versin.
Yok yok. Abi.
Abi
Allah sana uzun ömür versin. İnşallah 2 yıl sonra bu fikirlerin kaybolacak.
ben ölürüm ölürüm.
Beğenmediği hükümet zamanında gitmiş, beğenmediği.
Aynen, aynen. Ve bu fikirlerin kaybolacak biliyor musun?
Beğenmediği hükümetler zamanında gitmiş.
Tamam gel gel.
O zaman rahmetli Ecevit vardı.
O zaman kaç kişi uçağa binebiliyor?
Biraz önce arkadaş dedi zaten.
O zaman kaç kişi uçağa?
Biraz önce arkadaş dedi zaten. Hükümet ayrı şeydir, devlet ayrı şeydir.
Yok yok.
Ben hükümeti istemiyorum demek vatana ihanet değildir.
Kaç kişi?
Tamam.
Bak bir dakika. Ben hayatımda uçağa binememiştim. O hariç.
Yani kusura bakmayın, yaş yaşamışsınız ama.
Şimdi uçakla gidip geliyorum.
Eyvallah.
He boşuna sen dolu yaşamışsın.
Amcacığım.
Kaçma gel. Erkek sen.
Teşekkür ediyorum. Yok yok.
Adamın canı sıkma.
Gerek yok abi. Teşekkür ediyorum. Hiç ortamı germeye gerek yok.
Nerede ahmaklar var toplandı buraya. Bak şimdi adam canı sıkma.
Yok öyle demeyelim abi. Demeyelim.
Ne yapayım yani?
Öyle demeyelim. Ama insanlar geçinemiyor.
Ya bir tane Allah için bir tane Allah için konuşan var mı?
Haklı değil mi o konuda? Hayır abi, Allah için derken insanların geçinemediği doğru değil mi?
Demek ki muhalefet toplandı buraya. Abi ben güç yetiremem ki muhalefete. Herkes CHP'li, HDP'li.
Niye herkes tepki gösteriyor size peki?
Abi hepsi HDP, Demli Parti.
Düşünelim bir abi.
Adamın canını sıkmayın.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum abi.
Bir tane vatandaş yok burada demek ya. Vatanı seven yok.
Bir vatandaş sensin he.
Yok. He benim. He benim.
İnşallah o kadar insan var bir sensin.
He bir sensin zaten.
Abi.
Senin hariçten konuşma.
Abi öyle demeyin.
Konuş buraya konuş hadi.
Bakın.
Yürü lan. Ben canı sıkma.
Tipe bak hele ya.
Hadi lan.
Deme abi.
Yok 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 bir şey demem, bir şey demem.
Abi.
Yaşına hürmetimiz var. Yok. Yani kimse
Amca, amcam gel. Amca. Hayır, hayır.
Kitapsın lan.
Amca.
Sen beni tanıyorsun.
Şşş.
Allahsız.
Amca, amca gözünü seveyim gel.
Lan ben Diyarbakırlıyım. Adı bu da buna koruma.
Amca. Ne diyor dayı? Amca yap. Amca böyle olur buralarda, hiç gerek yok. Vallahi gerek yok.
Ama hepsi toplanmış buraya.
Teşekkür ediyorum.
Bana muhalefet ediyor.
Abi işte insanlar geçinemediği için biraz sıkıntılı, öfkeli.
Bana kabadayılık eden de bu da korur.
Geç abi, teşekkür ediyorum. Gittim abi.
Seçimi değerlendiriyoruz. Nasıl değerlendiriyorsunuz? AK Parti neden kaybetti? Ne oldu da bu duruma geldi?
AK Parti analizlere göre emeklilerin etkisi. Genel analiz böyle. İktidar olayın o kısmını seçim öncesinde besleyemedi. Beslemedi ya da ihmal etti. Kaybetme sebebi buydu.
Yani emeklilerden dolayı kaybetti diyorsunuz.
Genel kanı o.
Şimdi bir de şu tartışılıyor. Yani AK Parti mi kaybetti, CHP mi kazandı bu seçimi deniyor. Sizce hangisi?
Antalya'daki sonuç benim beklediğimde. Siyasi görüşüm Doğu Perinçek. Gerçekten Doğu Perinçek tecrübeli, akıllı, zeki, tarafsız. Yani küçük bir parti olduğu için belki kale almak zor oluyordur. Ancak tutumu, söylemi gayet ciddi bence. Gayet de sağlam, güçlü siyasi bakış açısı var. Yani olsaydı böyle bir şey, iktidar olsaydı Doğu Perinçek son derece faydalı, hızlı, güzel sonuçlar alırdı.
Size de ülkenin geleceğini sorayım son olarak abi. Şöyle geleceğe baktığınızda ne görüyorsunuz?
Gelecek bilinmez.
Tabii ki.
Açıkçası yani kim belirdi ki artı artı böyle illerde CHP'nin alacağı, bu sizin de beklediğiniz bir şey miydi?
Evet. Hiç kimse beklemiyordu.
Gelecek sizce nasıl olacak sorusunu ben nasıl cevaplayayım?
Hani öngörünüz var mı anlamında?
Öngörüm mü? Gelecekte öngörüm. Evet. Seçime yakın, 4 yılın bitmesine yakın HDP mangalı ateşlenecek. Yani yeni adıyla DEM. Ateş çok farklı yanacak ama. Yani kapanmasına sebep oluşacak durumlar olabilir.
Yani yine Cumhurbaşkanlığı Kürtlerin oyu belirleyecek diyorsunuz.
Yani Cumhurbaşkanlık seçimini zamanında bile yapılamayabilir yani. Buna gölge düşürecek sorun, problem ciddi. Kaostan bahsediyorum. Kaostan bahsediyorum. Yani DEM kaynaklı kaos. Tabii olayın bu kısmı şimdi vatandaşlara sorduğun zaman genel fikir şu. DEM Parti istemiyor. CHP'nin içerisindeki DEM'e sinyal çakmayan gerçek Atatürkçü, milliyetçi kişiler de bunu savunuyor. Yani DEM'i artık mide kaldırmıyor. Benim midem kaldırmıyor. Niye kaldırmıyor? Kalkıyor Abdullah Öcalan'ı meclisin orta yerinde güzellemeler yapıyorlar. Yani bu 20 yıl önce veya 30 yıl önce söylenseydi böyle bir şey olacak. PKK işte meclise girecek. Aleni söylüyorum. Girecek. Bir de güzellemeler yapılacak. Para ödenecek. Yani ben bunları kabul edemiyorum açıkçası. Yani bu ülkenin şimdi gündemde genel tartışma şu kanallarda. Bu ülkeyi böler mi bölmez mi konusunda. Yani özelliklik. Döneminde Kılıçdaroğlu ben özellikle karşı değilim evet demiş idi. Aynı pencereden Özgür Özel de bakar mı? Kesinlikle bakar. Şimdilik adı konuşulmuyor. Yani konusu bile açıldığı zaman Özgür Özel olsun, Kılıçdaroğlu olsun üstünü kapatıyorlar. Soruyu cevaplamak istemiyor. Uzatıyor mikrofonu, cevap vermiyor bile. Ülke büyük bir kaosa girer diye düşünüyorum.
Son olarak şunu soracağım. Bu konuya değindiğiniz için Vatan Partiliyim dediniz ya, o yüzden soruyorum. Doğu Perinçek'in de Abdullah Öcalan'a gül verirken, çiçek verirken fotoğrafları sızmıştı basına. Bu konuda ne düşünüyorsunuz abi siz?
Yani açıkçası benim bundan haberim de yoktu. Şaşırttı.
Şaşırttı. Şimdiki söylemleri böyle değil tabii.
Evet, eski fotoğraf.
Böyle değil tabii. Ama gerçekten şaşırttı. Siz söyleyince tabii
Ben size göstermek istedim sadece.
yani çok, yani dillenmesi halinde partiden soğuyan çok insan olur.
Eski bir fotoğraf.
Hadi buyur. <laughs> Ya şimdi var ya, arkadaş dedi ya işte yani kime oy verelim yani yok ki bir adam diyor.
Böyle bir mevzu var. Değil mi? Öyle oluyor.
Öyle oluyor. Yani o yüzden dedim ya ikisine katılıyorum. Eyvah yazık ya.
Sonumuz hayır olsun yani.
Ya ülkemi seviyorum. Farklı fikirler tabii olacak. Ancak vatandaşın çok fazla siyasete bulaştığı her yerde yani berbere gidiyorsun siyasi, et alıyorsun siyasi, yani bir konuşuyorsun, kıraathanede konuşuyorsun siyasi, yani artık ben bunu aldım açıkçası.
Her şey siyaset abi.
Ya seçeneksiz çok ya. Yani bu fikire sahip olan yani genç arkadaşımın deyimini söylüyorum. Yani velev ki komplo teorisi yazdığım bu kaos çıkar durumu olmadı diyelim. Yani birçok seçmen yok. Yani şu an halihazırdaki bir Cumhurbaşkanlık seçimine oy verecek.
Gençler apolitik.
Çok fena ya. Gelecekte ne olur? <laughs> Bunu hayır hayır. Kimse öngöremez.
Yıllar sonra 20 yılın ardından AK Parti bu seçimlerde büyük bir hezimete uğradı. Bunu soruyorum.
Gitmesi gerekiyordu, gidecek.
Olması gereken
Olması gereken buydu. Gençler için, gençlik için. Bu kadar basit ya. Gelecek için.
kaybetmesindeki en büyük etken neydi abi sizce?
Enflasyon, bir numaralı enflasyon. Ekonomi tabii ki ekonomi. Bakın bakalım şuradaki insanların hangisinin yüzü gülüyor?
Birçok insan geçinemediğini söylüyor, evet.
Öyle canım, ondan gitti. Gitsin de yani, gitmesi gerekiyorsa gitsin.
Peki bir de şu tartışılıyor. AK Parti mi kaybetti yoksa CHP mi kazandı? Böyle de bir tartışma var.
AK Parti kaybetti, CHP kazandı. Daha doğrusu Türkiye Cumhuriyeti kazandı. Millet kazandı. Millet kazandı. Cep kazandı. Rahmetli Demirel'in bir sözü vardır. İktidar tencere iktidarı sallar diye. Salladı, sallayacak da.
Şimdi CHP'nin eline bir fırsat geçti. Yıllar sonra bu birinci parti oldu.
Fırsat daha geçmedi. Fırsat demeyelim. Fırsat demeyelim. Fırsat daha geçmedi. İpler daha on...
Evet.
Evet, fırsat yok daha. Fırsat yok daha.
Bundan sonra bizi ne bekliyor? Mesela bir genel seçim yapılacak ileride. 4 yıl sonra bir genel seçim var. Ne olur? Bu rüzgar devam eder mi?
CHP iyi kullanırsa, bu fırsatı iyi kullanırsa, iyi değerlendirirse, halka kendini sevdirirse ileride hükümet olur.
Şimdi AK Parti de alsa, CHP de alsa tamam mı? Yani benim diyeceğim enflasyon bitik, esnaflar bitik. Yani esnafların hepsi kan alıyor. Şimdi bu çatışma olayları var zaten. Bu Türkiye'de etkileyebilir amacında düşüncem var benim. Yani ben bütün emekli olan insanlara sesleniyorum. Şimdi emekli olan insanlara sesleniyorum. Yani emekli olan insanların işi de zor. Bak kolay değil. Bak işi de zor. Nasıl işi de zor?
Sen git devlete gençliğini harca, gençliğini ver, çalış. Neymiş efendim, benim vergim kesiliyor, burum oya kesiliyor. Tamam kesilebilir hemen de. Tamam ben de emekli olsam ben ses çıkarmam kesiliyor. Niye dersen yani bütün arkadaşlarımın emekli olan insanlara ben hak veriyorum kardeşim.
Haklılar tabii.
Ha, hak veriyorum. Neden hak veriyorum? Neden hak veriyorum? Ya şimdi emekli olan insanlara geçinemiyor. Şimdi bu arkadaşı bahsedeceğim. Arabam var, evim var, buyum var, şuyum var diyor. Tamam. Olmayan insanlar ne yapsın? Sokakta yatan insanlar var. Yani emekli olmuş, evi de mi olmamış, sokakta yatan insanlar ben çok gördüm mesela. Yani ben bu dayıyı da şu dayıyı kastedeceğim. Yani arabam var, evim var deyip millete burada artistik hava atmasına gerek yok.
Evini arabasını da AK Parti'den önce almış zaten.
Bak tamam olabilir kardeşim. Yani ben de demek isterim şu. Evde yalan, malda yalan, mülkte yalan. Senin bir götüreceğin bir kefene senin toprakta işin girecek bedenin. Yani hepsi kalktı arabam var, buyum var, şuyum var demeyle bu işler bitmiyor kardeş. Yani ha yani o da yok. Yani demek istediğim yani Allah hepsine de sağlık şifa versin diyor bütün emeklilere. Yani bütün emeklilerin işi zor. Yani ben diyeceğim bu kadar. Yani başka ben açık konum yok kardeş. Yani şimdi Allah emekli olmayanlara nasip eylesin.
Peki şu şartlar altında bir genel seçim yapılsa, Cumhurbaşkanlığı seçimi, sizce sonuç ne olur abi? Böyle mi olur yoksa farklı bir sonuç mu çıkar?
Abim şimdi ben desem şimdi ben AK Partiliyim de desem, CHP'liyim de desem, şimdi burada CHP'li olan insanlar var, AK Parti olan insanlar var. Tamam şimdi ben AK Partiliyim desem.
Yok, tahmininizi sordum ben.
Ha.
Ne olur sonuç?
Abi ne olur sonuç? Cumhurbaşkanlığı, başbakanlık sonucu ne olur? Benim diyeceğim yine Tayyip bu şeyi yürüttürür kardeş. Alır.
Kazanır diyorsunuz.
Kalır diyorum ben. Çünkü niye alır diyorum? Bak almaz diye bir şey yok, alır diyorum. Ha. Bu 15 Temmuz olaylarında köprü yapıldı. Havalimanları yapıldı. İşte diyeyim ben sana yani bütün insanların derdi sıkıntıları giderildi. Zamanı geldi giderildi. Bak, zamanında giderildi. Ha. Yani CHP'de yani Türk bayrağı altına yaşayan Cumhurbaşkanımız, Türk bayrağı altına yaşayan affedersin diyorum, başbakanlarımız, hepsi de Türk bayrağı altına yaşayan hepsi insanlarımızdır bizim yani bak. Ayrım gayrım yok yani açıkçası. Ha. Yani demek istediğim bütün arkadaşlarıma Allah yardımcılar olsun. Allah Rabbim ne sıkıntılar varsa gidermeyi nasip eylesin. Yani ben Tayyip devam eder diyorum kardeşim.
Sıkıntı var ama yine Erdoğan yaparsa o yapar diyorsunuz.
Yaparsa o yapar kardeşim. Ben başka diyeceğim konum yok. Yaparsa Erdoğan yapar abi. Çünkü ben aslen AK Partiliyim. Bak ben açık konuşayım. Ben AK Partiliyim. Ha, ben AK Partiliyim. Benim de üye kaydım var benim AK Parti'de. Ben AK Parti'nin almasını ister miydim? Ben kendim AK Parti olarak isterdim. Neden isterdim? Şimdi bu bir olaylar çıktı, dedikodu olaylar çıktı. İşte neymiş efendim bu et sıkıntılar. Mesela et kuyruğuna giren insanlar var. Ucuz et kuyruğuna giren insanlar var. Görüyorsunuz yani. Ha. Neymiş efendim insanlar aç, insanlar çok perişan halde et kuyruğuna giriyorlar. İşte ucuz et şeyine giriyorlar. İşte bir laf, dedikodu laf çıkardılar. Yani tamam. Et yiyip yiyen insanlar var, et yiyemeyen insanlar var. Ha. Şimdi eski bir laf vardır, eski komşuluk vardır. Şurada eti yaparsın, koku gelir ya komşuma da verelim biraz amacın olan insanlar vardı. Şimdi hepsi de kalmadı. Bitti. Şimdi millet kurbanlığını keser buzluğa. Kalkan buzluğa kalkıyor. Niye? Yani ya bırak. Et kesemeyen insanlar da yesin. Garibanlar da yesin. He.
Yani komşuluk da bitti öyle mi?
Komşuluk bitti babam. Ben komşuluk görmüyorum. Bitti bitti. Yani bitti. Ben komşuluk bir şey görmüyorum ben bunu. Bitti. He.